Gülsüm'ün de eli böyle ağır değil ama sen kime çekti acaba?
Kızım, otur sen de hadi. Kızım, hadi geç şöyle. Hadi. Hadi kız. Otur. Ha.
Günaydın.
Maşallah. Pek de yakışmış.
Hayırdır? Bugün kimin düğünü var?
Yok benim için anam. Erbil'den gelen misafirlerle toplantı var bugün. Onlara çok karlı bir anlaşma hazırladım.
Anlaşmayı niye sen hazırladın? Ha? Azat ilgilenmiyor mu onlarla?
Azad'ın iş gördüğü mü var? Milletin peşinde koşmaktan vakit bulamıyor herhalde. Bütün işler devrana kaldı.
Ben çıkıyorum ana.
Selametle. Allah kolaylıklar versin oğlum.
Annem nerede ya?
Ha ben yanına gitti.
Gömleğim ütülenmemiş. Ne giyeceğim ben? Of, geç kalacağım okula. Fatma teyze!
Fatma'nın eşi var. Küçük gelin kalk. Sen ütüle. Hadi.